Bizlerle Bruce oynuyoruz. Bir dakika. Kamera, kamera. Neyse. Başlayalım. Aksiyon. Amına kodumun çocuğu musun nesin yarrağımın kafası ebeni sikerim. Amına kodumun. Amına koruma. Amına kodumun domuzu ebeni sikerim ha. Sen kimsin lan yarrağımın kafası? Amına korum orospunun çocuğu. Senin ananın amına korum. Sen bana mı vurdun yavşak? Amına koruma. Amına kodumun çocuğu. Amına koruma yavşak. Senin ananı sikerim. Amına korum. Ben Bruce'layım. Eros. Amına kodumun çocuğu. Ah başardık. Şimdi ücretsize tıklıyoruz. Harika, şimdi dövüş hazırız. Tamam. Güçlendirme dilimlerini seçin, oyna. Ve ne yapacağız ki burada? Combo kurtarma gücünü kullanarak vurulduğunda combo sayı kaybını azalt. Ha. Combo. Combo, hayır, combo, combo. Combo. Ha, combo mu? Ama nasıl korum? Şıkla sikerim ebedi. Bu neydi abi? Bu seri olmayacak ya. Bu seri olmayacak. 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 Nedenini bilmiyorum. Bok çünkü. Bok gibi bir oyun. Bu ne? Bu ne? Sikerim ya. Tamam arkadaş, tamam arkadaş, tamam. Tamam, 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 tamam. Kalk. Tamam, tamam, hırs. Amınıza korum. Beyler. Akıyoruz. Fuck you, bitch. Fuck, fuck. Amınıza korum. Kaç tek tek amına koyayım. Tek tek yavşaklar. Amına korum. Karşı saldırılar uy. O görüntü yatay çekme hareketiyle yapar. Fuck. Fuck, fuck. Fuck. Aksiyona başlayalım. Fuck you.
Ha sikerim abi yavşaklar. Bunu koduğumu. Pezevenge. Fuck you. Veya Transformers var. Sine TV'de. Tabi şey olan var. Neydi la, bir tane modem vardı. O yine koydum la. Ya da kalk la ya. Bunu kodum pezevenk. Kerim evene orospu. Ben Bruce Lee. Amına kodum. Bu çocuğu. Ha ha. Kazandım. Önümde duran orospu çocuklarına bakın. Za güç. Ateş. Ve şuna yasarak. Tamam beyler. Başarı ne? Şeydir. Güçlendirme. Hayır git. Siktir şimdi değil piç. Hani babam geliyor mu? Ha? Tamam. Video ne 10 dakika biter. Yani oyun güzel yani. Tavsiye ederim, Google Play Store'da bulabilirsiniz. Koşma zor durumlarda hızlı bir şekilde kurtul. Bir yöntemdir. Sola dokun, sola doğru koş. La Allah ah. Burada koşarken vuramaz. Burada alttan bir yere dokunarak aşağı atlar. Amına. Atlarken. Amına kodum. Koruyucu bazı saldırı engeller ona açık taraftan. What the fuck is this? Amına kodumun çocuğu. Amına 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 amına. Fuck you. Senin ananı sikerim ha. Fuck bitch. Senin ananı sikerim. İki taraftan gelen orospu. Amına amına. Fuck you fuck. Fuck fuck fuck. Sikerim ebenize ha. Beyler bakın. Adama böyle taktik yapın. Amına koyarsınız ha. Gelin la. Yok mu lan fazla? Amına kodum. Tek aldım. Amına.
Asiktir yoruldum. Ah. Şimdi kıyafet alacağız. Para var mı ki? Olay 5 günlük 5 mi? Ok gibi. Abi güzel spor için. Neden film yıldızı abi. Bunu almalıyım. Tamam. Tamam geç dermişim. Combo güç. Yes, come on, come on. Yeni karakter giyerek vurucu güncellemeler al. Oo güzel. <clears throat> Yumruğum ateşten. Götüm sikten. Hayırdır lan sen ne oluyor lan hayırdır. Kendini problem içinde bulma becerisine sahip yaşlı usta onu sargılarından koru. Amanıza koruma. Benim kankim. Sikerim ebene. Amına korum. Benim kankim. Lan bu. Amına kodumun çocuğu. Sikerim ebene. Orospu çocuğu. Hayır lan. Ustama vuramazsın demirci. Ciao. Fuck you bitch. Fuck bu muydu? Bu muydu lan? Benim profesör pro yeah. Laf sokarım evinize ha. Amına kodum. Benim sahibime vuramazsın sen. Orospu çocuğu. Havalı dandi. Havada tekme sever. Yüksek saldırı kullanarak onu durdur. Amına kodum. Fuck you, fuck you, fuck you. Bitch. Amına koyayım şu an elim çok pis yoruldu. What the? What? Ezik ya. Ha şimdi beyler. Alanda ekstra yıldız değerinde. Ha şimdi. Bize güç gerek. Ama güç de bok gibi. Yakalama. Ha. Bunu istiyorum. Sarı mancika. Mancika mancika. Biraz bak dayanma gücünü arttır. Gücü arttır. Arttır. Asiktir. Full güç kassak var ya ananı. 5 koruma yan yan yan. Asiktir kolum yoruldu.
Gerçekten çok acıdı. Dua et ki yaralanmadı. İnsanlar bu şekilde ölebilir, tamam mı?
Ah.
Kes sesini. Uzay köprüsü açacağım demiştim. Bu
Ah. Koluma masaj yapın lan. Kel lan haç. Metal çarpa, metal çarpa. Çarpanı hızlı bir şekilde saldırılar yaparım. Doldurun, değerini arttırın. Amına. Bıçak atmayı tercih eder. Bıçakları vurmayı dener. Fuck you, fuck you, fuck you. Fuck you. Bitch. Ha. What the fuck is this?
Onsuz hepimiz yok oluruz.
Adınızın buna koyarım ha.
Dostlarım çözemiyoruz.
Orospu çocuğu.
Yavaş yavaş parçalar gelmek nasıl bir şey?
Ben burasılıyım amına kodum. Sen de sikerim ha yavşak. İki taraftan geliyor amına koduklarımın çocuklar. Ve ananı sikeyim. Babanın amına koyarım.
Atalarımız bu çölde bir yerlerde büyük bir makine inşa etti. Güneşleri yok ederek enerji olarak satılıyor.
Güneşi yok etmek yani havaya uçurmak.
Evet, bak başlangıçta 7 tane Prime vardı. Onlar orijinal liderlerimiz ve onlar evrene dağılıp hasat edilebilecek uzak güneşler.
Amına kodumun domuzu. Ben yoruldum. Asiktir.
Prime'ların tek bir kuralı vardı.
Seni durdurmak için krallandı.
Hayatın olduğu gezegenleri yok etmemek.
Buna
Ta ki biri bu kuralı hiçe sayana kadar. Ondan daha sonra Fallen olarak anıldı.
sana hayırdır lan, sana hayırdır. Buna kodumun çocuğu sen zor muydun? Orospu.
İnsanlıkın korku
Amına davet.
ve makineyi çalıştırarak hepimizi öldürmek istedi.
Dur lan yoruldum. Amına kodum.
Makineyi çalıştırmanın tek yolu efsanevi liderlik matrisi adında bir enerji kaynağı etmek.
Hayır la ben burasılıyım. Amına kodum. Amına. Hayır oldum abi.
Matrix'i ele geçirmek çok büyük bir savaş başladı.
Bir düşman kalmış. Abi ya biz bunu nasıl yeneceğiz?
Fallen kardeşlerinden güçlü. O yüzden Matrix'i ondan çalıp saklamak dışında seçenekleri kalmadı.
Koruma öl. Ölsene lan. Dur.
En büyük fedakarlığı gösterip Matrix'i saklamak ve gezegenler yaptıkları bir mezarda gizlemek için onların kendilerini feda ettiler.
Yendik. Tamam, beni oraya götür. Ah. Kolumu kırdım sonunda.
Burada, bu çölde bir yerlerde o ölümcül makine hala duruyor.
Olay onlar.
Bunu Fallen'ı biliyor.
Çok mis gidiyorum.
Ve eğer Prime'ların mezarını bulursa dünyanın son olacak.
Gulu gulu gulu. Tam komboyu da attırdık.
Fallen'ı ancak bir Prime yenebilir.
Ne?
Optimus Prime.
Beyler.
Bir Prime'la tanıştım demek.
Bu bölüm burada bitsin. İkinci bölüm gelecektir.
Burada, bu gezegende.
Görüşmek üzere.
Kurtarmak için kendini feda etti.
Ben ilk bir alıştırmalar yapayım.
Bir Prime'ın canı başka kimse Fallen'ı durduramaz.
Sonra ikinci bölüm gelsin. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.